Merhabalar, bugün Aydın ili Söke ilçesi Güney Yaka köyündeyiz. Burası e, Söke merkezi yaklaşık kırk kilometre uzaklıkta, Aydın merkezi ise yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta. Evet, yanı başımızda İstiklal Savaşı gazilerine, yani Kurtuluş Savaşı gazilerinden Ali Çıtak'ın mezar e, taşını görüyoruz. bin dokuz yüz seksen beşte vefat etmiş. Zaten Kurtuluş Savaşı gazileri genelde bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren ve bin dokuz yüz seksen beşe kadar yoğun bir şekilde hayatlarını kaybettiler ve bir nesil böylece değişmiş oldu. Şimdi şunu unutmayalım ki şu dağlar, evet burası Güney Yaka köyü. Ee, evet, yaşamın merkezi. Tabii ki insanlar güneşten daha çok yararlanmak için, tabii Güney Yarımküre'nin önemli özelliği bu, pardon Kuzey Yarımküre'nin. Burada da Türkiye'de güneşten istifade etmek için dağların güney yamaçlarına yerleşim kurdular genelde. Aydın merkez Tralles de buna dahildir. Şimdi bu e, köyde, Güney Yaka köyde elbette ki güneşten yararlanmak için hem tarımsal anlamda hem de konaklama anlamında, barınma anlamında dağların güney yamacına kurulmuş durumda. Elbette ki şu İstiklal Savaşı gazisinin mezarının burada bulunması bize bir şeyler hatırlatıyor. Evet, Çanakkale Savaşı gazilerinin e, mezarlarını hemen her yerde bulmak mümkündür. İşte İstiklal Savaşı gazilerinin mezarlarını hemen her yerde bulmak mümkündür. Halbuki burası Yunan işgal bölgesine oldukça uzak bir bölge. Ama, ama Türk Kurtuluş Savaşı destanı aslında elbette ki dağlarda yazıldı. Kuvayi Milliye dediğimiz Efelerin destanı buydu. Aynı zamanda aslında dağlar isyanın, özgürlüğün de ifadesidir. İşte Amerikan sisteminde kartal, akbaşlı kartal Amerikan devleti sembolüdür. Niye? Çünkü özgürlüğü temsil eder. Selçuklularda kartal önemli bir ikondur. İşte Almanlarda resmi bir ikondur kartal. Dolayısıyla dağlar aslında kartalların, yani özgürlüğü seven e, hayvanların da ya da uçan yırtıcıların da e, nedir? E, vatanıdır. Şimdi bu dağlara baktığımız zaman burası Menteşe Dağları. Elbette bu tarafı böyle gittiğimiz zaman e, ne oluyor? Akdeniz var ve burası Çin'e e, istikameti. E, yani Menteşe Dağları böyle gidiyor. E, şunu söyleyeceğiz. E, günümüze yakın bir zamana geldiğimizde ise özellikle bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra hızla bu köyler boşaldı ve bu boşalma gittikçe devam ediyor, hızlanıyor.
E, elbette ki Türkiye'nin bağımsızlığı burada e, dikkate alınmalı. Şöyle ki, şöyle ki e, elbette ki teknoloji, şehirleşme bunlar önemli argümanlar. Ancak, ancak e, şehirleşirken e, işte su kaynaklarına dikkat etmemiz lazım, tarım alanlarına dikkat etmemiz lazım. En azından şunu da bilmek lazım. Evet, göç eğer tüketime yol açıyorsa, insanları üretimden uzaklaştırıyorsa bu ciddi bir sıkıntıdır. Aynı zamanda tarım burada çok önemli bir faktördür. Ee, elbette ki Mustafa Kemal Atatürk e, şuna benzer bir söz söylemiştir. E, işte e, Türkiye'nin bağımsızlığıyla ilgili Toroslar'da nerede bir yörük çadırında bir ışık görürseniz Türkiye'nin bağımsızlığıyla ilgili endişeye düşmeyin benzeri minvalde bir söz söylemiştir. E, dolayısıyla o yörükler de bu dağlarda varlıklarını sürdürmüşlerdir. Aslında e, yani Osmanlı Devleti zamanında işte sosyal adaletin bozulması sonucunda, buraya tekrar bakalım, buraya tekrar bakalım. Sosyal adaletin bozulması sonucunda e, yine efeler bu sosyal adaleti getirdiği haksızlığa karşı dağlar çıkmışlardır. Protest kültüründe varlığıdır aslında dağlar. Ee, tabii ki e, elbette ki düşman işgal ettiği zaman da bağımsızlığın da ikon olmuştur, sembol olmuştur bu dağlar. Elbette ki şu anda e, eğer siz dağları boşaltırsanız, e, üretimden uzaklaşırsanız e, ne oluyor? Elbette ki e, Türkiye'nin e, işte varlığıyla ilgili ciddi sıkıntılar ortaya çıkmış olabilir. Bu bir tartışma konusu tabii ki. Onun için e, dağ taş demeden her yeri yeşertmeli ve sahip çıkmalıyız. Elbette ki burada yeni yeni mezarlar görüyorsunuz. İnsanlar her ne kadar her ne kadar şehirlere göç etseler de hala bu dağların vefalı olduğunu, bu toprakların vefalı olduğunu farkındalar. Çünkü şehir yerlerinde bir gün o mezar yerleri yıkılıp imara açılabilir. Örneğin Aydın'da yaklaşık beş tane eski mezar yeri imara açılmıştır. Tabii sayısından emin değilim. Bunlardan bir tanesi mesela Karacaahmet Mezarlığı'dır. Birisi mesela üniversite varyantının altında bir mezarlıktır. Şimdi oralarda konutlar yükseliyor. Ya da birisi gelip taşı kırabilir, mezar taşını. O yüzden insanlar bari öldükten sonra rahat uyuyalım diye hala köylere gelip e, gömülmeyi tercih ediyorlar. Burada bir sürü yeni mezar görüyorsunuz. İşte e, akşam üzeri serinliği mezar taşlarını yalarken, okşarken belki onun ruhu da dinleniyor. Ancak bu toprakların e, elbette buna saygı duyuyoruz. Cenazelere değil, canlı insanlara ihtiyacı var. Zeytin adına, toprak adına ve aynı zamanda özgürlük adına. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bir kez daha İstiklal Savaşı gazilerinden Ali Çıtak'ın mezar taşıyla sizlere veda ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.